Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Bahar ve Banu Ali ile birlikte zengin fakir çadır kurma oyunu oynayacağız. Arkadaşlar zengin kime çıkarsa o gerçek çadırda yaşayacak. Fakir kime çıkarsa arkadaşlar fakir de şu gördüğünüz masanın altında bir çadır olacak. Acaba zengin kime çıkacak?
Evet, kendisi yapacak.
Evet, kendisi yapacak. Fakir kime çıkacak? Kızlar bir de bir şey söyleyeceğim. Fakir çıkan kişi sadece 3 tane bir şey yanına alabilir yiyecek olarak. Ama zengin çıkan istediğini alabilir, çadırına istediğini koyabilir.
Zengin. Bir.
İstediğin ne varsa her şeyi alabilir. Şimdi ben buraya zengin ve fakir yazdım.
Bir tane bile alabilir.
Evet, istediğinizi alabilirsiniz kızlar. Kim zengin olursa tabii.
Ama ya.
Acaba kime zengin, kime fakir çıkacak?
Zengin.
Aa, zengin bu <laughs> sefer Banu Ali'ye çıktı.
Anam bana öyle yaptı. Ben bizi bir yeri göstermedik. Hem de ilk önce kap.
Anneciğim ama iki tane zaten %50 şansım vardı.
Hayır. Ama anne ama öbür videoda bana bir hakkımı vermiştik.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Öbür videoda Banu Ali'ye fakir çıkmıştı. Sana zengin çıkmıştı. Demek böyle değişiklik oldu. Hadi bakalım.
Hayır.
Şimdi biz Banu Ali'ye...
Hayır.
<laughs> Ama Bahar anneciğim.
Hayır. Ben kralım.
Hayır.
Üstünde yırtayım. Hayır.
Abartma Banu Ali. Üstünü yırtma.
Hayır.
Şimdi Banu Ali'ye çadırımızı getireceğiz. Hazır kurulu çadır.
Sen de bir sus ya. Başımın etini yedin. Ben Ali zaten fakirim. Benim moralimi bozma. Zaten üzgünüm.
Tamam Banu Ali. Ablanın üstüne daha fazla gitmeyelim. Bahar'cığım.
Ama başımın etini yedi.
Tamam olsun Bahar'cığım, sen şimdi şu sandalyeleri alacaksın, öndekileri. Oraya bir örtü getireceğim.
İstemiyorum.
Orası senin evin olacak. İstersen hiç çadır kurma.
Anne.
Sen çadırsız kalırsın.
Ama ablam çocuğa çadır duruyor.
Şimdi orada çadır kurmak zorunda. O masanın altında yaşayacak çünkü Bahar. Şimdi sana da büyük çadırı getireceğim.
Anne arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Arkadaşlar ben çok güzel ev yapıyorum. Ben çok güzel ev yapıyorum.
Ay, hadi bakalım. Bahar çok güzel ev yapıyormuş arkadaşlar. Göreceğiz onu birazdan. Banu Ali, o zaman çadırımız gelsin mi buraya?
Dersin ama ben onu çok güzel süsleyeceğim.
Tamam, istediğin gibi süsleyebilirsin. Banu Alya'nın çadırı geldi. Hemen kuruldu bile arkadaşlar.
Ama bura boş. Ben buraya çok güzel bir şöleleme yapacağım.
İyi hadi yap bakalım. Aa, Bahar ne yapıyorsun sen burada?
Tabii ki de ablamın eşyalarını alıyorum.
Bahar anneciğim, bence sen de çok güzel ev yapabilirsin. Sen zaten...
Nasıl yapacağım? Çıplak yere mi oturacağım?
Anneciğim istersen altına örtü getirebilirsin. Örtü getirebilirsin, yastık getirebilirsin. Orayı çok güzel bir çadır haline getirebilirsin. Hadi bakayım örtülerini getir.
Niye?
Oraya yastık falan dizersin.
Ama anne 5 tane olsun mu? 3 tane.
Hayır, 3 tane dedik. Abur cubur o 3 tane ama yastık da örtüyü de onları istediğin kadar alabilirsin. Hadi bakayım.
Ya istediğin kadar alamaz.
Banu Ali abartma istersen. Çadır kuracak.
Ya öbür videoda hiçbir şey bana vermemişti.
Ama Bahar, ay Banu Ali ya.
Bir ekmek bile vermemişti.
Ama o beslenme çantasıydı, o yüzden tek bir şeydi. Abur cubur olarak ona 3 tane veriyoruz. Sen şimdi çadırını nasıl kuracaksın? Neler koyacaksın çadırına? Bence yastık koyalım.
Önce bir tane Seni yastığı da unutmadım.
Tamam bak al yastık. Tabii yastık da al, böyle rahat rahat yatarsın.
Anne bu arada 24 saat alacağız.
24 saat mi kalacaksınız bu çadırlarda? Bahar ne yaptı? Bahar hala bir şey bulamadı herhalde arkadaşlar. Banu Alya çadırını gayet güzel bir şekilde kurmaya başladı. Bir tane gece lambası getirdi, yastık getirdi.
Anne ben ne yapacağım biliyor musun?
Bahar nerede kaldı Banu Alya ya?
Şimdi sen görürsün bana. Ben senden daha güzel yapacağım.
Aa, neler yapacaksın?
Ya ben alacaktım. Ya ben alacaktım ya.
Bir dakika, su alabilirsiniz zaten.
Ben alacaktım onu.
Banu Alya sen de kendi suluğunu alabilirsin ya da diğer suluğu alabilirsin. Banu Alya üst katta suluğun var, sen de onu al gel hadi. Hem o daha güzeldi, pembiş pembiş.
Hadi 5 olsun mu?
Hayır Bahar'cığım, 3 tane bir şey alabilirsin.
Tamam hadi boyama kalem sayılmasın. Çünkü bununla aynı zaten.
İyi tamam ama bak abur cubur da alman lazım. 24 saat çünkü bu çadırlarda yaşayacaksınız.
Tamam.
Abur cubur olarak 2 tane hakkın kaldı. Süt aldın anneciğim, başka? Bir tane de kek aldı. Büyük kekten aldı Bahar. Başka hakkı olmadığı için.
Anne son bir tane de lütfen.
Hayır anneciğim, 3'lük. Şimdi Banu Alya kabul etmez.
Anne.
Çünkü o beslenme fakir zenginde Banu Alya tek kuru ekmek almıştı.
Ne oluyor orada? Bana Ali, son bir kez daha alabilir miyim? 3 tane oldu zaten.
Alsın mı Banu Alya?
Hayır.
Alsın anneciğim ya.
Almasın.
Anneciğim izin vermiyor. Hadi sen bence şimdi onları aldın. Güzelce çadırını kur. Şu sandalyeyi de çek. Güzel altına şu yumuşak ya, şunu ser. Üstüne de şununla kapatırsın.
Anne bu sayılmıyordu.
İyi tamam hadi sayılmasın. Banu Alya nerede?
Bana bir git.
Hayır hayır Bahar'cığım, hayır dedim. Bahar. Ama oyunun kurallarına göre oynamak zorundayız.
Anne.
Koy anneciğim. Hayır sayılmaz, koy.
Ben derdim. Bana lütfen bana ya.
Banu Alya suyunu da doldurdu.
Hayır.
Hadi Banu Alya gel bakalım biz çadırımıza geçelim. Ben de zengin olmak istiyorum ya. Zengin çadır daha güzel.
Sana bir şey söyleyeceğim. İstersen sen de benimle zengin olabilirsin.
Tamam ben de zengin olayım o zaman.
Vallahi ben de bir tane alabilir miyim?
Banu Alya başka neler alacaksın? Bak ablam boyama kitabı aldı, kalemler aldı, abur cubur aldı.
Ya boyama kitabını sayıyorum.
Tamam saydık, sadece boyama kalemlerini saymadık. Çünkü o da ona dahil gibi düşündük. Sen de istediğini alabilirsin anneciğim. Sana her şey serbest.
Anne lütfen çok azıcık bana bir tane.
Bahar'cığım bence artık çadırını kurmaya başla. Şu sandalyeyi al, şu köşeye koy. Banu Alya ne arıyorsun sen, bana söyle bakalım.
Ne?
Boyama kitaplarınız oradaydı.
Şeyler arıyorum. Burada.
Bahar yardım edeyim mi sana? Etmeyeyim mi? İyi tamam sen bilirsin. Altı hangisini sereceksin sen? O sandalyeler kalsın anneciğim. Kalsın onlar.
Anne ben tablet arıyorum.
Şunu altına ser.
Tabletin şarjı.
Tabletin şarjı vardı sanki Bahar. En son şarjdaydı.
Ya ama ya ben de tablet istiyorum.
Ya kızım sen de güzel boyama yaparsın. Abur cuburun var, onları yersin. Hadi.
Ama ben hala da boyamasını aldım.
Alabilir, ona her şey serbest, o zengin olduğu için. Hadi. Banu Alya neler alıyor başka? Bakayım Banu Alya'nın çadırına. Banu Alya şu an çadırı çok boş duruyor bence. Bahar'ın çadırı daha renkli gibi.
Bununla oynarım.
İyi tamam al.
Hepsini
Arkadaşlar Bahar'a bakıyoruz. Bahar çadırını bayağı bir kurdu neredeyse. Şöyle yatacağı yeri hazırlıyor. Yastık da almış. Yastık ve örtü sınırsız da, o yüzden istediği kadar almış.
Anne ben ne yapacağım? Neyse abur cubur yersen şunları alırım.
Ağzını suluyor. Banu Alya zengin ya arkadaşlar. Her ayrıntıyı düşünüyor. Bahar bunu da şöyle üstüne kapatalım mı? Senin gizli bir yerin olur.
Hayır.
Ama kapatmadan olmaz ki, çadır ya burası. Ucuca tutalım onu. Ben sana yardım edeyim.
Yo yardım etme yok.
Banu Alya. Banu Alya'ya da kalsa yani her şey yasak arkadaşlar.
Bir tane ben de size biraz yardım edeyim.
Sen bence çadırın içine istediğin her şeyi al.
Ben bana kızım bana şey yaptırmadı bu zaman.
Ama anneciğim sen de onu öyle yaptın. Aa Bahar çok güzel oldu be burası.
Ama anne ama ben bana böyle yapacağını bilseydim ben de bana şey verirdim.
Hadi yapacak bir şey yok. İçine gir bakalım. Şu malzemelerini de al. Bakın çadırlarınızın içine girdikten sonra çıkmak yok. Önce çıkan kaybeder, unutmayın, tamam mı?
Anne lütfen. Anne ama
Bak şurayı da şöyle yaparız.
yapalım değil mi?
Ay çok güzel oldu Bahar. Baksana. Hadi hadi. Tamam ben senin yanına da geleceğim. Ben ikinizin yanına da gideceğim. Al bakalım bunları.
Ama anne ben birazcık daha yiyecek istiyorum. Ben bunlarda 24 saat doyamam ki.
Bahar'cığım yapacak bir şeyimiz yok. Dayanırsın bak, güzel boyaman var. Kekini yarım yersin.
Anne beni gösterme. Şimdi ben buraya sürpriz yapacağım.
Tamam Banu Ali'yi göstermiyorum arkadaşlar. Banu Ali en son gösterecekmiş. Bahar şunu biraz daha aşağı indirelim mi? Şu örtüyü şöyle bir dakika. İyice çadır gibi olsun burası. Evet.
Bence ne yapın biliyor musun? Bunu buraya koyun.
Sen karışma benimle, karışma.
Ay.
Bunu buraya koyalım böyle. Yok karışamazsın.
Banu Alya. Banu Alya sen karışma. Ablan çok sinirli sana, bırak onu. Ablan nasıl istiyorsa öyle yapsın. Arkadaşlar şöyle şurayı da kapı gibi yaptık Bahar için. Ama durmadı burası. Ha, durdu.
Anne.
Bahar. Ay çiçek gibi oldu burası ya.
Çok kötü.
Perde gibi oldu. Güzel oldu.
Ben ne?
Oradan anneciğim uyursun. Boyama yaparsın. Abur cuburlarını yersin.
Anne ben zenginim ya, bir tane para var, tüm paramı para atacağım.
Anneciğim abartma. Sadece çadır kuruyoruz. Banu Ali arkadaşlar cüzdanındaki bütün paraları da götürecek. Senin çadırın hazır mı? Hadi arkadaşlarımız senin çadırını da merak ediyor.
Hayır hayır değil.
Hazır değilmiş. Bahar biraz senin çadırında vakit geçirelim mi? Tamam ben şimdi arkadaşlar Bahar'ın yanına gidiyorum önce. Bahar'ın çadırı hazır çünkü Bahar fazla bir şey alamadığı için. Ama çok güzel olmuş burası.
Bakayım.
Çok otantik olmuş.
Bana bir tane verir misin lütfen?
Vermiyor anneciğim, boş ver, zorlama. İstersen birazcık yat, dinlen, uyu. 24 saat burada geçireceksin.
Yok. Ama yastık getirmedi dedim.
Getirdi anneciğim, o senden bile büyük yastık getirmiş. Keyfini düşünüyor benim kızım.
Oh benim çadırım çok güzel. Hadi
Aa.
Aynen ben kendi emeğimle yaptım. Sen hiç kendi emeğinle yapmadın.
Yo yaptım. Şu testleri de getirdim.
<laughs> Bahar anneciğim, Banu Alya'nın çadırı hazır doğru ama senin çadırın da bence çok güzel oldu.
Bebek bisküvisi de getirdim. Cipsi de getirdim. Hatta ben örtü bile getirdim üstüme.
Ben de örtü getirdim.
Banu Alya hazır mı artık senin çadırın, yanına gelelim mi?
Hazır.
Bir de Banu Alya'nın çadırına bakalım arkadaşlar. Acaba çadır. Wow, bu ne renkli çadır böyle ya. Neler yaptın sen Banu Alya?
Anne bak, uyumak için örtü bile aldım.
Aferin sana.
Bak oyuncaklar da aldım.
Oyuncakları falan getirmiş. Arkadaşlar burası çok güzel olmuş gerçekten.
Hemen de benle yası.
Ay. Ben ikinizi de ayırt edemiyorum ama. Birazcık ablanın yanına gideceğim. Birazcık senin yanına geleceğim. Banu Alya cips almışsın. Bebe bisküvisi. Kardeşinin değil mi? Onu da mı aldın sen Mira'nın bebe bisküvisini? Ay, bir sürü de abur cubur almış. Şu keklere falan bakın ya.
Anne ben şunu serip hemen geliyorum.
Efendim?
Hadi sen çık şuraya.
Nereye seriyorsun? Ha ben tamam, ben çıkayım. Sen uyuyacak mısın birazcık?
Uyuyacağım.
Uyu hadi bakalım.
Dışarı çıkma hakkı yok.
Evet, dışarı çıkma hakkı yok.
Evet.
İlk dışarı çıkan kaybeder, tamam mı?
Ha? Anne hani siz son çıkan
Kazanır demiştik.
kazanır diyorsunuz ya.
Evet. Evet.
Ben de yani böyle çekiyoruz ya. Ondan sonra kazanıyoruz dedim.
Hayır. En son yani bu çadırda en fazla süre kalan kazanır anneciğim.
Öyle diyor.
Ablan da kendi çadırında fazla süre kalması lazım. Arkadaşlarımıza da buradan söyleyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı hep unutuyorsunuz. Yorumlarda yazmayı unutuyorsunuz. Bahar ve Banu Alya'nın hangisinin çadırı daha güzel olmuş?
Anne birazcık sessiz olsam uyuyacağım.
Tamam, arkadaşlarımıza konuşayım, ondan sonra uyursun. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bildirimleri açın. Beğenmeyi de unutmayın.
Anne.
Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya herhalde bugün çadırlarında uyuyacaklar. Ben size buradan bay bay yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.